Arkadaşlar ünlem çekiliş yaparak çekilişimize katılabilirsiniz. Ünlem komutlar yazarak da tüm komutlara erişebilirsiniz. Şimdi ejderha taşını ele geçir. Bunu nereden bulacağız kanka? Nereye gideceğiz şimdi? Mevcut konum. Taşı nereden bulacağız ki?
Damn those Greymanes to oblivion. They want to back the Stormcloaks, they'll get what's coming.
Bulacaklar dostum. Nasıl koyuyoruz? Nasıl kaldırıyoruz? Haritayı aç. Dur bir. Şu değil mi? Mevcut konum. Ha şu şu. Nasıl kaldırılıyor oğlum? J günlük. Ha kaldırdım tamam. Şuraya gidiyoruz galiba. Şu yöne.
Looking to do some hunting? Avoid Brittleshin Pass, southeast of here.
Nereden gidiyoruz ki? Tamam tamam. Bulduk. Şimdi şu yöne doğru gidiyoruz galiba. Oradan halledeceğiz. Oğlum o kadar şey çıktı. Bir at mat verseydiniz bari ya.
Yes, Housecarl. We'll leave immediately.
Hadi lan oradan.
It's just us against the dragon.
Hadi lan oradan.
I mostly deal with.
Akçay'dan çıkma source haritada göreceğim. Tamam. Canı falan nasıl dolduruyoruz? Benim canım neye gitti mesela? O da önemli. Şuraya doğru gideceğim. Aç haritayı. Mevcut konum Akçay. Galiba şuraya gideceğiz değil mi? Çekişe katıldım kanka. Hadi hayırlı olsun. Umarım ihtiyacı olanı veririz. Aşağılarda bak.
Haritada nasıl geziyoruz oğlum? Ejderha taşını ele geçir. Ta buraya gideceğiz. Tamam. Gördüm. Daha çıkacağız. Daha daha. Bir at alamıyoruz mu ya? At almak istiyorum ben. Çekin lan kılıçları. Steam linkin nerede kanka? Mert'im bir tane Steam hesabı aç. Yoksa. Oha! Kurtlardan bir şey çıkmıyor. Tekmeledim. Bunları öldüreyim mi şimdi?
Another victim fell for my ruse.
Lan ne yapıyorsunuz? Niye saldırıyorsunuz bana?
I can take you.
Düşük sağlık. İksirler. İyileştirme iksiri.
I'll see you at
Kral ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum. Bunlar niye bana saldırdı ki? Ben yolumla gidiyordum. Oha soktum bıçağı. Ne kaçıyorum kardeşim, ne kaçıyorum. Ver lan. Oy. Burası Yenice Mahalle gibi düşün. Yiyecek içecek. Bunu yiyelim. İçelim. İksirler. Örümcek zehri. Az kuvvet iksiri. Şişemiz bitti. Soğuk mu? Ne yapacağız soğukta? Oha altın. Giysi. Yok. Şimdi giysiler. Hepsi. Savaş baltası falan var. Kitapları ne yapıyoruz ya? Mesela ben bunu atmak istiyorum. Ne yapacağım? Bırak. Anahtar var. Isı değeri 11. Çok iyi giy. Maymuncuk.
Aha vampir bir şeyleri var. Vampir tozu. Zırh puanı, ısı değeri düşük. Çelik hançer. Tamam iyi. Kitapları ileride eğitimde... Ne oldu lan? Ha. Tamam. Kitapları ileride eğitimde verip geçeceksiniz. Soğuğu ilk defa görüyorum. Bir şeyler geliyor yine. Canımız yok. Kardeş. Lan kes. Öl, öl kurt. Gerek yok. Tamam oyunu şu an keşfettim beyler. Soğuk şu an. Canımız falan gidiyor mu? Bunlar bizi deler mi? Deler bence. Biz gidelim şuradan. Biz mi alabiliriz? Biz alır mıyız? Kanka kaç tane var burada? Zor biraz. Gidelim ya. Yok yok denemeyelim bence. Biz görevimize gidelim. Tatlı tatlı. Gel lan buraya. Kurt bozuntusu. Of. Uza. Dağdan çıkıyoruz. Buradan çıkamıyormuşuz. Çok soğukmuş oğlum. Soğuk olunca neler oluyor? Dağa çıkıyoruz şu an. Korkma Copnus gir. Of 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 of. Şuradan gideceğiz. İyice soğuk oldu. Oldu oldu. Tamamdır. Buradan çıkıyoruz galiba. Bu yolda tek başınasın.
Bura benim ulan. Tamam bağırdık artık, tamam. Bir şeyler var ya. Nereden çıkacağız oğlum biz buraya? Bence şuralardan çıkarız ya. Öldürdüğün ateşle ısındır. Isınırın. Oradaki yaratıklardan mı? Biz kesemeyiz onları ya. Onlar bizi keser bence. Kesmez mi? Şuradan çıkacağız galiba. Kardeşim yolumuza gidelim biz ya. Görevimizi yapalım bence. Fatih bilmiyorsun galiba ya oyunu. <laughs> Oo çok soğuk oldu. Bilmiyorum, sallıyorum kral. Onu sikeyim.
The white take you! Ha! Like the bite of a flea.
Ölüyorum ölüyorum.
No sign of it.
Ölünce ne oluyor? Ölünce ne oluyor? Ya buraya niye tekrar atıyorsun ya? Eşyalarımız falan gitti mi? Yok gitmemiş. Oğlum biz şeyi değiştirmemiz lazım. 3-5 iksir bulmaya bak. Ya biz şeyle savaşmayacaktık ya. O ucube büyücülerle savaşmayacaktık. Tekrar gideceğiz şimdi. Hızlı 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 hızlı. Yusuf kes buraları ya. İlginç bir şey olasıya kadar kesersin Yusuf. Bu sefer yol bulmaya çalış. Kanka şurası işte bak. Dur amık yemek yapıyorsun. Ya hayır oğlum. Bunlar bak.
There is much beauty in this place.
Nasıl güzellik var.
Welcome to Khajiit's hotel.
Oo sinsi konuda beni eğitir misin diyor. Eğitir bakarız sonra. Çık gel. Kim gelecek?
Anlamadım kim gelecek. Onlar bir yayına gelsin ondan sonra gelir. Fatih yine çıkıyorum aynı yerden. Ulan çıkamadım. Furkan nerede? Furkan yayına gelsin. Çık. Tamam bana ayırın. Kurt bir siktir git ya. Soğukmuş yine. Ha tamam. Moderatörler dursun da. O yüzden. Bana salçalı malçalı bir şey yapmayın ya. Direkt düz bir şey yapın. Geçin. Dümdüz olsun. Bir de yumurta koysana. Varsa. Yusufgil'le yumurta ne arasın kardeş? Yusufgil fukara biraz da. Özür dilerim. Alfredo mu? İçecek bir şey nereden alayım ben ya? Dostum bir dur bir. Parayı kıyas. Ta oradan şey mi gideceğim dostum? Uğraşamam onunla. Kola vardı galiba ya. Kolayı getiririm. Kanka kaç kaç. Lan kaç ölüyorum. O kadar dodge'layamıyorsun ki dedi. Gizliyim şu an. Eşyalar, X, yiyecek, kitap, iksirler. Ha tamam. Bekle bekle halledeceğim ben. Oğlum niye?
Ayağımdan vurdu ipnenin oğlu. Niye koşmuyor ya? Aha. Çok yavaş gidiyoruz. Kanka şeyimiz bitti. Burada bir şey yapamazsın. Niye gidiyor? Soğuktan mı gidiyor? Isı değeri. Bence soğuktan gidiyor. Yine ölüyoruz ya. Dur ölelim bari de yeniden başlayalım. Şuna bak. Yapacak bir şey yok. Gel. Eşyalar, giysiler. Ne yapacağız kanka? Öl ya, yapacak bir şey yok. Başka bir yol olmalı.
Prepare to die.
Aha, havada patladım. Oğlum 5 tane kalbimiz şey yemişim. Harbiden galiba soğuktan kanka. Soğuktan oluyor ya. Yusuf kese kese ya artık var ya Yusuf, bir saat keseceksin kanka, yapacak bir şey yok. Soğuk mekaniğini cidden hatırlamıyorum. Akçay'dan çıkmadan iksir al. İçeriden. Sağlık iksiri. Nereden alacağım? Kimden alabilirim? Nereye koşuyorsunuz lan? Satan vardır illa içeride. Bence de vardır. İksir satmayan da Akçay'da bulunmasın oğlum. Oyun kaydediliyor.
Not come dragon or giant will be.
B'de falan var mıdır?
Şurada falan satıyor mudur?
Got some good pieces out here if you're looking to buy. More inside. I don't claim to be the best blacksmith in Whiterun. Jormund Greymane's got that honor.
Güzel parçalar var. Oğlum bunlar çalıyor direkt.
Steel is legendary. All I ask is a fair chance.
Bunlar çalmalık kimse yok mu? Bekleme gibi bir şey var mı yanlış? Bunlar gündüz açılıyor. Nasıl bekleyeceğim?
Welcome. Let me know if you want anything. Think I got a clean mug around here somewhere.
Uyuyacağım kral. Dur bakayım bir.
If it's work you're looking for, Hulda's the one to talk to.
Kafa ağrıtmayın lan.
Sadia, wake up, dear.
Yes, Mum.
Oh, did you need something?
You want a drink? Depends.
Bende ne var?
Are you thirsty? Hungry? Both.
Acıktım lan ver. Sayıda altın. Bu bizim altın mı yoksa
If you need more
bizim altınımız nerede? Altın 4 bizim altınımız yok ki.
What are you doing that for?
speak to Hulda. Now please, no more questions.
Ne bakıyorsun lan? Oo.
Yes? Adrianne, at her forge, just outside.
Hemen dışarıda. Uyu. Yatak sahibi varmış kanka, uyuyamam.
We'll have to have a lunch together sometime.
I ain't done nothing.
Bulamadım ya. Kazanı var.
What is it? Dragons?
Büyük ejderha var abi.
I used to be an adventurer like you. And I took an arrow in the knee.
Acaba şurada mı? Oha çok basit falan diyor. Hiçbir şeyimiz yok ki. Oğlum yine dolduk lan. Kimse yok. <laughs> Dur. Hepsine bakalım. Demir kılıç. Ağırlık 11. Değeri 30. Bunu attım ya.
Bu ne kanka? Attım bunları. Tamam iyi. Büyük çuval, sepet. Büyük çuval. Kürk. Tamam bunu alalım. Fener boş ver. Aha patato. Hatta yiyelim. Başkasının sehpa. Altın. Alalım bunu. Akçay rehberi. Kadeh. Kadeh ne kadar? 5. Kanka yok ya. Hiçbir şey yok ya içeride. Kırdık amına koyayım.